Merhabalar. Bugün sizlerle patatesli yumurta kaşarlı ve sebzeli, çok az sebzeli bir kahvaltılık hazırlayacağız. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle daha önceden soyup yıkadığım, kurumaya bıraktığım patateslerimi küçük küçük doğrayacağım. Evet. Kahvaltıların vazgeçilmezi bir tarif olacak. Denemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Evet, patateslerimizi doğradık. Altını kıstım. Yağın içerisine yavaşça ekliyorum. Altını biraz daha artırdım çünkü az önce çok kısıktı. Kendi kendine burada pişecek. Şimdi bu işlem kendi kendine olurken öncelikle biberimizi doğruyoruz. Pulları girsin istemiyorum çok fazla.
Evet. Bunu tabağıma aldıktan sonra çok küçük bir domates. İsterseniz kabuğunu soyabilirsiniz, soymayabilirsiniz. Ben bunu biraz üst tarafını özellikle soymak istedim. Evet. Çok küçük bir domates. Sadece biraz lezzet versin istiyorum. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra çok küçük bir parça kaşar peynirini rendeleyeceğim ve pişim aşamasına devam edeceğiz. Evet, patateslerimiz biraz kızarmaya başlayınca şimdi doğradığımız yeşil biberi içerisine ekliyoruz. Biberleri birlikte koymadım çünkü ikisini aynı anda koyunca e, maalesef biberler çok hızlı pişiyor ve yanıyor. O yüzden ona engel olmak istedim. Öncelikle patatesim biraz kızardı. Sonra biberi ekledim. Siz bu ölçüleri yarı yarıya düşürebilirsiniz. Ben büyük iki boy patates kullandım. Çünkü biraz fazla yapacağım ben. Ama siz kendinize göre bunu uyarlayabilirsiniz. Patatesi az da kullansanız yine bir tane biber ve çok küçük bir domates kullanabilirsiniz. Domatesi çok küçük kullanmamızın sebebi reha katsın istiyoruz. Şu anda e, biber de kızardıktan sonra içerisine bir tane de domatesimi, doğradığım domatesi ekleyeceğim. O da piştikten sonra, domatesi de içerisinde piştikten sonra, çünkü çok küçük bir tane zaten hemen pişiyor. Diğer aşamalarına geçeceğim. Evet, domatesimizi içine ekledik. Biraz o da pişti birlikte. Şimdi içerisine çok abartmadan tuz atacağım. Tariflerimi genel olarak takip ettiyseniz çok tuzlu yapmıyorum. Yarım kaşıktan biraz fazla koydum. Çünkü e, yumurta da kıracağım için içerisine yumurtaya da koyacağım tuz. Evet. altı adet yumurtamı kırıyorum.
Evet, kırdım. İyice çırpacağım. Tuzunu ekledik, yani ekeledikten sonra. Evet. İyice çırpıyorum. Şimdi patatesimin üzerine iyice döktüm. Hepsini birden döktüm. Evet. Altını kısmıştım. Biraz açıyorum. Her tarafının piştiğine emin olmak istiyorum. Çünkü ona göre kaşarını ekleyeceğim. Hafif hava boşlukları oluşturarak pişmesini sağlayacağım. Gerçekten enfes bir yemek. Daha doğrusu kahvaltılık. Ama, ama tabii ki akşam yemeğinde ne yapacağınızı bilemediniz. Bu tarzda bir yemek yapabilirsiniz. Protein ağırlıklı bir besin oldu. Tabii karbonhidrat da var ama e, yumurta ağırlıklı olduğu için dediğim gibi patatesini az koyup yumurtayı arttırabilirsiniz. Birazdan kaşarını da ekleyeceğim. Bu aşamasının net görünmesini istiyorum. O yüzden hızlandırmayacağım. Yani sadece döktüm. Hadi kapağını kapatayım. O tarzda olsun istemiyorum. Özellikle beyazı iyi kızarsın istiyorum. İyi pişsin istiyorum daha doğrusu. Evet. Hava boşluklarımı oluşturduktan sonra biraz kapağını kapatacağım. Bir iki dakika kadar bu şekilde pişmesini sağlayacağım. Evet, biraz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi kaşarını da ekleyeceğim ve kapağını kapatacağım. Evet, patatesli yumurtamız hazır. Sebzeye de karıştırdık bir miktar. Biliyorsunuz domates, biber. Gördüğünüz gibi. Kaşarı da kendisini bıraktı. Afiyetle yemeğe hazır. Evet. Kahvaltıların vazgeçilmezi olacak. Muhakkak deneyin. Afiyet olsun.